Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Ghostface oynayacağız. Abi sokacağım şu maraz akınına ya. Evet, burada birileri çalışıyor. Geliyorum. Aa, yeni, yeni mi fark ettin gerçekten? Abi gerçekten beni mi bekliyordun burada ya? Abi kör etti gerçekten mi ya? Gel lan buraya. Çirkin. Oha. İleri atıldı. Gel lan buraya. Gel buraya. Sonunda. Gel gel gel. Gel artık, birini asma vaktimiz gelmişti zaten. Bir de beni kör edersin demek ha. Şunu yakalamam lazım artık, şu pis zenciyi. Abi gerçekten mi ağaç blokladı ya? Neyse. Ağaç bloklayınca en azından işe yaradı. Öbürünü mü işaretlemişim lan? Abi ben çok erkenden vuruş yapmaya çalışıyorum ya. Ben nereye kaçtın göremedim açıkçası. Hadi oğlum gel buraya. Nereye kadar kaçacaksın? İleri atılacak mı ne bekledim de atılmadı. Abi bozmak için beklemem mi lazım gerçekten? Oha yavaş lan. Sen gel lan buraya. Evet. Ben bunu asmamıştım herhalde. Ha gel buraya. İyi, biri gitti. Lan. Sırtından kapacaktım. Abi denk getiremedim. Gel buraya. Şunu şuraya aslan. Bak bir de kör etmeye çalışıyor ha. Ne ara iyileştirdin ya? Gel buraya sen gel.
Gel buraya. Sen kaçacak mıydın bir de benden ha? Ama nereye kadar kaçacaksın? En kötü biri kaçsın ya, bunu asacağım. Aynen, biri kaçtı. üç tane ölü var. Buraya kadarmış.